Türk'ün sevgili kardeşlerim. Aha buldum. Şimdi Türkiye Cumhuriyetleri Güney Kıbrıs Rum kesiminde elçilik açıyorlar. Aha Doktor Canan Tarcan anlatıyor. Siz de dinlen. Bak buldum şimdi onu. Çevireyim bunu. Aha bak şu kadın Doktor Canan anlatıyor.
Şimdi tabii Yunanistan e, ordusu için ciddi adımlar atıyor. Bunun birkaç sebebi var. E, bunlardan bir tanesi NATO'nun normalde iki bin yirmi dörde kadar e, gayri safi milli hasılasının yüzde ikisine kadar bütün ülkelerden, yani NATO'ya üye olan bütün ülkelerden bir savunma sanayi harcaması talebi vardı, hatırlıyorsunuz. Ve bu gerçekleşmemişti. Artık Trump yönetimiyle birlikte bu yüzde beşe çıktı. Dolayısıyla zaten bunu yapmak zorunda gibi görünüyor. Ama tabii bunun arka planı var. Biz bunun arka planına biraz değinelim isterseniz. Türkiye ile olan ilişkisine değinelim. Trump'ın gelmesiyle birlikte hatırlıyorsunuz Dede Ağaç'taki e, uzun zamandır e, askeri yığınak yapılan tesis e, durdurulmaya alındı. Yani yığınak yapılması durduruldu ve Trump'ın bu tesisi kapatma yönündeki teklifi konuşulmaya başlanıldı. Ve bu Yunan medyasında çok olumsuz karşılanıldı. Yani Türkler geliyor, savaş ihtimalimiz var gibi gibi e, pek çok paniğe sebep oldu. Dolayısıyla Dede Ağaç üstünün, Amerika'daki Dede, Amerika'nın Dede Ağaç'taki üstünü kapatmaya e, yönelik söylemleri onlarda bir gerilim yarattı ve dolayısıyla savunma sanayine yatırım yapma ihtiyaçları arttı.
Burçak Bozkuş'un haberi. Ben Burçak Bozkuş spiker burada. Zeki Arıtürk de hukukçu olarak burada. Onlar da şahit yani. Burçak Bozkuş'la Zeki Arıtürk de şahit.
Ama tabii bu sadece yeterlidir. Türkiye'nin İHA ve SİHA'larla dünyada çok önemli e, bir konuma gelmesi ve bugün e, Rusya-Ukrayna savaşına da baktığımızda arabulucu konumunun e, ciddi anlamda yükselmesi, taraf olmamasına rağmen ve dünyada önemli bir güç haline gelmesi ve e, devamlı konuşulan konu biliyorsunuz ki NATO'nun en büyük ikinci ordusunun Türk ordusu olması e, Yunan tarafında ciddi paniğe sebep verdi.
Aha Cin Türk de anlatıyor. Türkiye Cumhuriyetleri Güney Kıbrıs Rum kesiminde elçilik açıyor ya. Perde arkasında.
E, biraz daha konuyu açacak olursak vaktimiz varsa belki hatırlarsınız geçen hafta Semerkant'ta Avrupa Birliği ülkeleriyle e, Orta Asya ülkeleri zirvesi yapıldı. Birinci zirveden çıkan karar neticesinde on iki milyar euroluk e, Orta Asya ülkelerine yatırım yapılması sözü verildi ve bunun karşılığında ne oldu?
Aha on iki milyar euroluk Orta Asya'da yatırım yapacaklarmış.
Rum kesiminin beş tane Türk Cumhuriyeti, Türk Devleti tarafından tanınması talep edildi perde arkasında.
Bak üç tane Türk Cumhuriyeti Güney Rum, Rum Kıbrıs'ı tanı, tanıyacak.
Ve ilk önce e, Türkmenistan e, ne yaptı? Hepimizin bildiği gibi e, ambasadörünü, yani e, büyükelçisini e, gönderme kararı aldı Güney Kıbrıs Türk Rum kesimine.
Sözü veriyorlar.
E, dolayısıyla aslında Yunanistan'ın birçok alanda atak yaptığını görüyoruz.
Bak Güney Kıbrıs diyor, Güney Kıbrıs Rum kesimine diyor gönderdi.
Bir silahlanma alanında atak yapıyor Türkiye'ye karşı. İki, bir lobi oluşturuyor. Şimdi Avrupa Birliği'nin diyeceksiniz Orta Asya ülkelerinde ne işi var? Evet, Trump'ın vergileri neticesinde Orta Asya'ya açılma ve ticaretini genişletme kararı aldı Avrupa Birliği ülkeleri.
Yani iftira atmıyoruz. Yani beş tane Türkiye Cumhuriyeti Güney Kıbrıs Rum kesimini tanımaya hazırlanıyor.
Ama hemen akabinde bu yardımın yapılıp böyle bir talebin gelmesi ve Rum kesiminin beş tane, yani Türk Cumhuriyetleri Birliği'ne dahil olan NATO Teşkilatı'na dahil olan beş tane ülke tarafından tanınması e, tabii ki Yunanistan'ın aslında Avrupa Birliği'ne yaptığı baskıyı da bize gösteriyor.
Hatta Türkmenistan da oraya elçilik gönderiyor. Ve düşünün, Türkmenistan bize vize vermiyor. Türk vatandaşlarına vize vermiyor. Gidin denen. Ahmet Yasin alamadı bize. YouTuber'cu.
Dolayısıyla Yunanistan hem e, silah sanayine yatırım yaparak ki bu silah sanayine de e, ciddi anlamda yatırım yapacağını ve yirmi beş milyar euroluk bir ya, e, paket gündemde olduğunu belirtti.
Yasin Yalçın Hoca. Yani grubuna gidersen ancak bir grup, turla gidersen vize veriyorlar. Yani paraya satılıyor. Türk'ün Türk'ten başka düşmanı yok.
Hem silah sanayine yatırım yaparak hem de Avrupa Birliği ülkelerini kendi tarafına çekmeye çalışarak bir aksiyon oluşturmaya çalışıyor Türkiye'ye karşı diyebiliriz.
Ne Arap bizim düşmanımız, ne Yunan ne başka. Bizim düşmanımız önce bizdik. Kaç sene Türk Birliği kurulamadı.
Bir yandan da şimdi e, Genelkurmay Başkanı
bin dokuz yüz doksan, aha bak geri başa sardırayım. Aynen dinlen. Ha bir daha dinlen yani.
Şimdi tabii Yunanistan e, ordusu için ciddi adımlar atıyor. Bunun birkaç sebebi var. E, bunlardan bir tanesi NATO'nun normalde iki bin yirmi dörde kadar e, gayri safi milli hasılasının yüzde ikisine kadar bütün ülkelerden, yani NATO'ya üye olan bütün ülkelerden bir savunma sanayi harcaması talebi vardı, hatırlıyorsunuz.
Ha Doktor Canan Tezcan İstanbul Aydın öğretim üyesi diyor. Ha bu kadın anlatıyor. Zeka hukukçu şahit. Abuşak Bozkuş da şahit.
Ve bu gerçekleşmemişti.
Spiker o da.
Artık Trump yönetimiyle birlikte bu yüzde beşe çıktı. Dolayısıyla zaten bunu yapmak zorunda gibi görünüyor. Ama tabii bunun arka planı var. Biz bunun arka planına biraz değinelim isterseniz. Türkiye ile olan ilişkisine değinelim.
Yani bizim Tatar ne Tatar'dı, Mustafa Tatar gidiyor geliyor gidiyor.
Trump'ın gelmesiyle birlikte hatırlıyorsunuz Dede Ağaç'taki e, uzun zamandır e, askeri yığınak yapılan tesis e, durdurulmaya alındı.
Ancak gözlemci üye statüsünü aldılar. Kuzey Kıbrıs Türk kısmını ha.
Yani yığınak yapılması durduruldu ve Trump'ın bu tesisi kapatma yönündeki teklifi konuşulmaya başlanıldı.
Ne elçilik açtılar ne bir şey açtılar. Sadece bir Azerbaycan açacak oldu. Açtı mı açmadı mı da belli değil.
Ve bu Yunan medyasında çok olumsuz karşılanıldı. Yani Türkler geliyor, savaş ihtimalimiz var gibi gibi e, pek çok paniğe sebep oldu.
Geri Türkler Türklerle vuruyorlar arkadan, görüyor musun?
Dolayısıyla Dede Ağaç üslerini, Amerika'daki Dede, Amerika'nın Dede Ağaç'taki üslerini kapatmaya e, yönelik söylemleri onlarda bir gerilim yarattı ve dolayısıyla savunma sanayine yatırım yapma ihtiyaçları arttı.
yüz elli sene önce Osmanlı yıkan da Türklerdi. Jön Türkler, genç Osmanlılar, İttihat Terakki, Atatürk, Yahudilerle, Ermenilerle,
Ama tabii bu sadece yeterli değil. Türkiye'nin İHA ve SİHA'larla dünyada çok önemli bir konuma gelmesi ve bugün Rusya-Ukrayna savaşına da baktığımızda arabulucu konumunda ciddi anlamda yükselmesi, taraf olmamasına rağmen dünyada önemli bir güç haline gelmesi ve devamlı konuşulan konu biliyorsunuz NATO'nun en büyük ikinci ordusu ordusu olması Yunan tarafında ciddi paniğe sebep verdi.
Rumlarla bir oldular, Arnavutlarla bir oldular, yıktılar Osmanlı'yı. Bir de Türkçülük şiirler okuyak ya, vatan millet diye diye ha. Vatan millet Sakarya diye diye. E Sakarya, uyduruk Sakarya Savaşı'nı yapan Atatürk zaten. Bir de Atatürk söylüyor diyor, bana vatan millet Sakarya deme. Ulan sizin atanız dedi öyle kandırdı bizi zaten. Vatan millet Sakarya diye.
Biraz daha konuyu açacak olursak vaktimiz varsa belki hatırlarsınız geçen hafta Semerkant'ta Avrupa Birliği ülkeleriyle Orta Asya ülkeleri zirvesi yapıldı.
Bak geçen hafta Semerkant'ta.
Birinci zirveden çıkan karar neticesinde on iki milyar euroluk e, Orta Asya ülkelerine yatırım yapılması sözü verildi.
Ha bak.
Ve bunun karşılığında ne oldu?
Ha bak yazı.
Rum kesiminin beş tane Türk Cumhuriyeti, Türk Devleti tarafından tanınması talep edildi perde arkasında. Ve ilk önce e, Türkmenistan e, ne yaptı? Hepimizin bildiği gibi e, ambasadörünü yani e, büyükelçisini e, gönderme kararı aldı Güney Kıbrıs Türk Rum kesimine.
Ya Türkmenistan elçisini gönderiyor Güney Rum kesimine, Güney Kıbrıs Rum kesimine.
E, dolayısıyla aslında Yunanistan'ın pek Çok anlamda atak yaptığını görüyoruz. Bir silahlanma alanında atak yapıyor Türkiye'ye karşı.
Yani siz bunu paylaşıp dağıtmanız lazım.
İki, bir lobi oluşturuyor. Şimdi Avrupa Birliği'nin diyeceksiniz Orta Asya ülkelerine ne işi var?
Hani bizim düşmanımız İran'dı.
Evet, Trump'ın vergileri neticesinde Orta Asya'ya açılma ve ticaretini genişletme kararı aldı Avrupa Birliği ülkeleri.
Şii şii yok İsrail'le şöyle yapıyor, yok Amerika'yla böyle yapıyor.
Ama hemen akabinde bu yardımın yapılıp böyle bir talebin gelmesi ve Rum kesiminin beş tane, yani Türk Cumhuriyetleri Birliği'ne dahil olan, Türk Devlet Teşkilatı'na de, e, dahil olan beş tane ülke tarafından tanınması e, tabii ki Yunanistan'ın aslında Avrupa Birliği'ne çok da bize gösteriyor.
Ne yapalım? Beş tane ülke Türk Cumhuriyeti tarafından tanınıyor.
Dolayısıyla Yunanistan hem e, silah sanayine yatırım yaparak ki bu silah sanayine de e, ciddi anlamda yatırım yapacağını ve yirmi beş milyar euroluk bir ya, e, paket gündemde olduğunu belirtti.
Güney Kıbrıs Rum kesimi. Kuzey Kıbrıs'ı tanımıyorlar ha. Güney Kıbrıs'ı Rumları tanıyorlar. Yüz sene önce de Atatürk Rumlarla yıktı bizi. Yahudilerle Siyonistler bir oldu yıktı.
Hem silah sanayi yatırım yaparak hem de Avrupa Birliği ülkelerini kendi tarafına çekmeye çalışarak bir aksiyon oluşturmaya çalışıyor Türkiye'ye karşı diyebiliriz.
otuz bir Mart olayına bakın. bin dokuz yüz dokuz. Yani Türk'ün Türk'ten başka düşmanı yok.
Bir yandan şimdi e, Genelkurmay Başkanı'nın açıklamaları vardı. Dünden bu yana da konuşuyoruz. Bir kez daha hatırlatalım o açıklamaları. E, Türkiye bir Türkiye'yi bir tehdit olarak mı görüyor diye sormuştuk. Çünkü demişti ki e, Dimitris Soltis, Türkiye Yunanistan için bir tehdit olmaya devam ediyor.
Aa, Yunan tehdit ediyor bizi. Türkiye Cumhuriyetleri de gidiyor.
Türk tarafından gelen açıklamalara çok büyük ölçüde toleransımız var.
Yunanistan'ın dediğini yapıyor. Yunanistan diyor ki Türkiye Cumhuriyetlerine gidiyor.
Ancak gerektiği takdirde beş dakika içinde müdahale etmeye hazırız demişti Yunanistan Genelkurmay Başkanı yaptığı açıklamada.
Avrupa Birliği'ne söyle, Türkiye Cumhuriyetlerine söyle. Güney Rum kesimi tanısınlar. Onlar da tanıyorlar bak. Görüyorsunuz.
E, Sayın Arıtürk, size dönmek isterim.
Yunanistan komutanı Yunanistan hükümetine emir veriyor.
Açıklamalar bu şekilde. Bir yandan da e, Sayın Arıtürk'ün gibi bir e, silahlanmada atak görüyoruz Yunanistan tarafında, bir lobi oluşturuluyor dedi.
Yunanistan hükümeti de Avrupa Birliği'ne emir veriyor. Avrupa Birliği de Türkiye Cumhuriyetlerine, beş tane Türkiye Cumhuriyeti'ne Tayyip Erdoğan'dan daha çok sözü geçiyor.
E, nedir bu adımların sebebi?
Hepsi tanıyor bak.
Nasıl bir tablo var?
Şimdi şöyle, öncelikli olarak Yunanistan hani e, baktığımızda bizim bir e, il büyük.
Hepsi. Hadi bitti zaten, kapandı reklam. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah berekatuhu.
Als ouder is het echt niet altijd even makkelijk.
Bundan sonra yok İran burada arkamızdan, Arap burada arkamızdan demem bana.
Luister naar papa.
Küfür ederim, ağzımı da bozarım.
Maar gelukkig ontmoet je elkaar echt even.
Türk'ün en büyük düşmanı böyle hain Türkler. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Zes of zeven. Met de maatwerk pakketten van Home.
Bizim dostumuz da Araplar, şeyimiz de Araplar.
Hoe was jullie dag?
Tenemşen beş yüz sene sonra Yavuz Sultan Selim'le savaş yapmış, yapmış. Ulan Sünni devleti Memlük'ü ortadan kaldırdı.
Ze zien.
Yavuz Sultan, e düşman oluyor mu Mısır'a, Arabistan'a, Lübnan'a, Suriye'ye?
Genieten van vakantie. Van zijn auto.
Haydi esselamu aleyküm ve rahmetullah berekatuhu.
Altijd volledig verzekerd. Nooit onverwachte kosten.
Echt uitzonderlijk.
Pratende spiegelhangers?